Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Bugün sizlerle beraber diyorum. Beraber karakterle açmaya çalışacağız. 32 karakterim var, göstereyim şöyle. Frank, Tara, Fang, Darryl, Penny, Bo, Edgar, Rosa, Rosa, Ems, Pam, Trunk, Mortis, Crow, Dynamike, 8-bit, Jackie, Gale, Shelly, Bull, El Primo, Poco, Bojo, Jojo, Rico, Kar, Gul, Gus, Stu, Crow, Nita, Brock, Barley, Jesse, Tick, Berry. Berry var. Arkadaşlar Berry'yi bugün açtım bu arada. Niye öyle güçlendirmiyorsunuz diyorsanız. Güçlendirdim de. Bugün bu Berry'yi kasarız başka bir videoda. Şimdi El Primo'yu kasacağız. Şu an bu karakteri açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada yeni kulüp açtım. Eski kulüpte başkandım. Böyle arkadaşlar. Şöyle girersiniz, katılırsınız umarım. Size de böyle arkadaşlar ister şuradan şöyle sohbet de falan ederiz. Yazarak bir şeyler yaparız işte. Tamam neyse boş verin. El Primo bu arada fazla kupa. 1000 yapmaya çalışacağız. Ha. Aşama. Tek hesaplaşma. Tamam tek hesaplaşma yaptık. Tek hesaplaşma. Allah. Tek hesaplaşma basit en azından. Tıkı tıkı. Kaybettik oğlum. Kit var. Kit gelmesin. Cordelius. Cordelius. Oğlum 10.000 canım var. Bir canımı güçlendireceğim ilk. 20.000. Oha ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu arada ben çok güzel oynayamıyorum al. Bu. X, S, X, eksi yediysem tekrar oyna. Bu ne lan? Cordelius, toplu Cordelius bana mandar veriyor. Galatasaray kostüm olsa keşke El Primo'nun. Oyun güncellendi bu arada. Hep böyle. Bak sakin olun, adamın asabını bozmayın.
<laughs> Hey hey. Stuporni. Aa gel, korkuyorum. Çok korktum. Aman ne korktum. Savaşın içine dahil olduk. Alper'e yapacağım şimdi. Poco, Jojo. Papepe. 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 Oha, ne oldu lan az önce? Ben nasıl öldüm? Neyse, aldık bak. İntikam. Ya da arkadaşlar bunu kasmayalım. Çift hesaplaşmada bunu kasalım. Yeni aldım çünkü ya. Güzel. Ama arkadaşlar kutudan çıktı. Neyse bekleyin, videoyu bir keseceğim. Dıngıl dıngıl bir. Geldim arkadaşlar. Allah ekber. Çift hesaplaşma. Başladık bu Stars Help Me. Kaybettik. Kaybettik. Bunu seçtiysen bir bildiğim vardır. Adamsın. Kaç. Yes, adamsın oğlum. Oha arkadaşlar, kazanabiliriz. Bu adam iyi oynuyormuş. Ben karakteri kötü diye böyle beklemedim ha. Neyse sen öldür, boş ver. Kupa kazanalım yeter. Ama Allah. Gelme işte kardeşim. Adamın asabını bozmayın. Cordelius. Cordelius öldü. Pocho. Jojo. Jojo ne oldu? Ölsem ne olacak Allah için? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oha, saklanmış birkaç eleman. Siz miydiniz? Ultimi atacaktım. Amaç kupa kasmak. Karakterlerin de kupasını kasacağız. Kupa kazanmak amaç yani bugünlük. Ben yok. Dıngıl dıngıl Cordelius.
Allah'ım inşallah birkaç gün sonra bu gelir. Çünkü bunu açmak istiyorum. Sonra bunu da açmak istiyorum. Bunu istemiyorum. Bu karakter çok güçsüz geliyor bana. Ben bunu açmak istiyorum. Bir de şu. Aa, elmas biriktirip alırım ki. <coughs> Bittiniz. Böyle 100 kişiyi pataküte pataküte. Bundan olmaz. El Primo olan olur bu el. Bu el El Primo'nun hakkıdır. Uzak vurma da olmaz. El Primo. El Primo, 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 Primo. Oli, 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 el, o. Primo. Arkadaşlar El Primo, Primo, Primo. Oha. Bu ne lan? Bantı açtım, bant çıkmıyor. Bant kesilmedi. Neyse boş ver. Bak bu el böyle El Primo'nun hakkıdır. Bak şöyle. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayanlar bu arada kupalarını yersin. Severek vallahi. Ne kadar önce o kadar, ne kadar önce şey toplarsak o kadar iyi. Silah. Silah ne oğlum? Silah. Allah ekber, Allah ekber. Boş verin şimdi ya. Ben biraz saklanacağım. İnternetim fena kastı da ne oluyor lan? Canım gitmeye başladı ya. Şu ne oluyor? Oha. Kanka ne oluyor? Abi. El Primo yapmak istiyorum artık, hadi. Hadi şu bot gelsin bari. Bo. Gel. Adamsın. Aldık bunu da. Hop. El Primo. Bunu öldürmem gerekiyor. Öldüre. Oh. Uy. Bize bakın. Erkek adam dedim böyle kupa kasarıyor. Ya.
Oğlum ne oluyorsunuz ya? Artistlik yapmayın. Havanızı söndüreceğiz şimdi. Ana. Kaybettik. Vallahi kaybettik, billahi kaybettik. Adamsınız. Allahu Ekber. Challenger. Zugu. Bakın ne oluyorsunuz ya? Dıbıl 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 dış dış dış. Kazandık benim sayemde bak. Arkadaşlar ne oldu? Yıldız oyuncu bir olamadık ya. Neyse amaç yıldız oyuncu olmak değil. DP katlayıcı versenize. Neyse. Bunu seç. Bu oyunda pek iyi gitmeyecek kesin bu karakter. Ama gidebilir kardeş. Oha 10 dakika olmuş. Allah. Oğlum ne oluyor? Bıyıklı çakkaş. Arkadaşlar ben niye çok hızlı ateş ediyorum? Oha. Brainy. Oğlum çıkın git. Oğlum 5 kişi de alıyorsunuz adama ya. Ben her yere yayıyorum. Burası şuraya sıktım ki kimse gelemez. Adamı nasıl... Oha arkadaşlar aradaki farka bakın. Bot. Gider misin? Neyse ben gönderdim zaten. Arkadaşlar şu turuncu şeyi takip edin bakın. Şu turuncu şey ekranda geziyor benim karakterin orada. Bizimkilere bakın, bunlarınkine bakın rakip takıma. Şu an çok iyi gidiyoruz. Oh. Oha bot öldürecekti bir. Karakterin canı az aga ya. Allah. Neyse korkmaya gerek yok. Korkmaya gerek yok diyeceğim de şimdi birden lak diye yapışmasınlar şey.
Ben Cornetto. Oha. Nancy, Nancy. Yine ultim doldu. Korkma, ben geliyorum. Rahat ol. Ölü hilli hilli. Le le lümü lümü le. Allah Allah, 10 puan mı aldınız oğlum? Kazandık. <coughs> Benim yıldız oyuncu olmam gerekiyordu. Bak ama ben hak etmedim yıldız oyuncu olmayı hakikaten. Abi çık git ya. Efsane. Oh. Oğlum 8000'de. Dur lan. Oha. Ha tam daha varmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bunları göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.